الله والخمس حدود والسر الفينا.
Orta Doğu'nun karmaşık yapısı içinde 1000 yıldan fazla süredir gizemini koruyan bir topluluk yaşar. Dürziler. Onlar ne tam olarak bir din ne de sadece bir etnik grup. Kendine özgü inançları, ritüelleri ve kapalı toplumsal yapılarıyla tarihin en ilginç topluluklarından biridir. Dürzilik 11. yüzyılda Mısır'daki Fatimi halifesi Hakim Biemrillah döneminde ortaya çıktı. İsmaili Şiiliğin içinden doğdu ancak zamanla tamamen farklı ve eşsiz bir inanca dönüştü. Halife Hakim'in tanrısal bir yönü olduğuna inanan ilk Dürziler kısa sürede ayrı bir mezhep değil, gizemli bir inanç sistemi oluşturdular. Bu inanç İslam'dan, Gnostisizm'den, Yunan felsefesinden ve Doğu mistisizminden ögeler taşıyordu. Bugün Dürziler çoğunlukla Lübnan, Suriye ve İsrail'de yaşar. Nüfusları toplamda 1 milyona yaklaşır. Türkiye'de ise özellikle Hatay'ın bazı köylerinde küçük dürzi topluluklarına rastlanır. Dürzilikte inanç dış dünyaya kapalıdır. Sadece Ukkal adı verilen inançlı ve bilgili kişiler kutsal metinlere ulaşabilir. Dürzilerin kutsal kitabı Hikmet Kitapları adıyla bilinir ve sıradan halka açık değildir. Dürzi olmayan biri dine kabul edilmez. Dürzi olmazsa dürzi olunamaz. Reenkarnasyon, yani ruhun başka bir bedende yeniden doğması, Dürziliğin temel inançlarından biridir. Onlara göre evrende sınırlı sayıda ruh vardır ve bu ruhlar sürekli beden değiştirerek olgunlaşır. Cennet ya da cehennem yoktur. Ruhun ilerlemesi ya da gerilemesi vardır. Dürziler için sadakat, topluluğa bağlılık ve dürüstlük en yüksek erdemlerdendir. Bu yüzden bulundukları ülkelerde devletle iyi ilişkiler kurar, askerlik yapar, vergilerini öderler. Özellikle İsrail'de Dürziler Arap kökenli olmalarına rağmen orduya katılan nadir gruplardan biridir. Kadın erkek eşitliği Dürzilikte oldukça güçlüdür. Kadınlar da ukkal olabilir, dini görevler üstlenebilir. Dürzi kadınları hem geleneksel değerlere bağlıdır hem de modern hayatta güçlü roller üstlenirler. Ancak tüm bu özelliklerine rağmen Dürziler tarih boyunca kimliklerini korumak için içine kapanık bir yapı benimsemişlerdir. Misyonerlik yapmazlar, evliliklerini sadece Dürziler arasında gerçekleştirirler. İnançlarının sırlarını kendi dışındakilerle paylaşmazlar. Belki de bu yüzden Dürziler bugünün modern dünyasında hala bir sır gibi yaşarlar. İnançlarını anlatmazlar ama yaşamlarıyla örnek olurlar. Sükunetleriyle var olurlar ama gerektiğinde mücadele etmekten çekinmezler.